Çöpçü, alo. Sen mi dövdün lan benim kardeşimi?
Kardeşine dövmedim, sadece dokundurdum.
Bu mu dokundurmak lan? Resmen kırmışsın sopayı çocuğun kafasında.
Ne yapayım? Benimki de sapı kırıldı. Bu benim üstüme zimmet.
Hala zimmet diyorsun, çocuk hastanede lan. 12 dikiş atıldı kafasına.
Ben ne yapacağım?
Döveyim mi lan seni, döveyim mi? Vurayım mı lan sırtına?
Kızım.
Vurayım mı lan sırtına?
Kızım.
Kardeşime yaptığının aynısını sana yapayım mı lan?
Bak git işine.
Döveyim mi lan seni?
Bak git.
Vurayım mı lan sırtına? Pis çöpçü. Vurayım mı lan sırtına?
Bak git.
Döveyim mi lan? Ha? Ne sanıyorsun sen kendini? Ne sanıyorsun? Benim kardeşimi hastanelik ediyorsun. Ne sanıyorsun sen kendini?
Dur kekeçi olan. Kadınlara asla el kalkmaz. Aç bakayım ağzını.
Vurayım mı lan sırtına?
Şimdi yut bakayım şunu. Aferin oğlum. Gel bakayım buraya yavrum. Ne diyordun sen bakayım? Kime ne gösteriyordun gel bakayım. Ha? Gel bakayım gel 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 gel. Sana göster. My power. Daha büyük düşün. Gel bakayım buraya yavrum.